Şu çizi üretimini biraz durdurun.
Onu yapamayız Çizimen. Günde 100 ton çizi üretiyoruz biz burada.
Kanmam. Gözlerime bak.
Gel üretimi göstereyim o zaman sana.
Bu şart mı peki maske?
Sakalınız olduğu için evet şart. Kalite standartları konusunda çok netiz. Peynirin nefis uyumuyla harmanlanmış çizilerin üretimi için ilk buradan başlıyoruz. Evde nasıl hamuru yoğuruyorsak burada da büyük mikserlerde hamurlarımız öyle yoğrulmaya başlanıyor. Tam da AGV'den bahsedecektim, geldi. Mobil robotlarımız fabrikada sarı kız olarak da biliniyor. Çizi hamurunu doğru ısı ve nem oranında ayarladıktan sonra yer çekimiyle hiçbir şekilde el değmeden buraya aktarıyoruz. Şekil verip fırınladığımız çizi hamurlarını 4 saatte bir numune alıp buraya koyuyoruz.
Tüm çiziler aynı.
Aynen öyle. Ambalajlarımızı ayrıştırıyoruz. Anlaşmalı firmalarla yeniden dönüştürüp tekrardan fabrikamızda kullanıyoruz. Yine bekleriz Çizimen.
Ercan komple çek burayı. Hadi.